Türkiye'nin lider blockchain ve kripto para kanalı SatoshiTürk'e abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, e, az önceki söylediğim, az önceki derste söylediğim gibi hazır bir tane bir table yapısı alacağım arkadaşlar. Şöyle Bootstrap beş sayfasından alabilirsiniz siz de istediğiniz bir yapıyı veya kendi tasarımınızı giydirebilirsiniz arkadaşlar. Şunu alta al. Gel P H P Storm'a. Şu kısma arkadaşlar ben bunu olduğu gibi bir yapıştırayım. Şöyle. Tablomuz bu. Gelelim sayfamıza. Neredeydi? Herhangi bir transfer linkine tıklayalım. Tablomuz geldi. Buna tabii şey de yapabilirsiniz, ne bileyim. Biraz istediğiniz gibi bir stilde verebilirsiniz. Pardon, M T beş diyelim bir. Boşluk oluştu mu? Oluşmadı. Çünkü bir div içerisinde değil. Bunu bir div içerisine mi alsak nasıl olur? iki dakika hemen alalım arkadaşlar. Div nokta row nokta col diyelim. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Div e, diyelim. Div nokta, düşünüyorum şimdi. Div bir oluşturalım div. Div nokta row diyelim. Sonra diyelim ki div nokta col diyelim. Tire e, sekiz diyelim. Sonra başka hmm, şöyle yapalım. Gelelim buraya. Table'ımızı bir alalım. Şöyle yapıştıralım içerisine. Şunu sil. Evet. Sonra div nokta e, div nokta card diyelim. Kartımızın içerisine div nokta card tire e, header diyelim. Header'ın içerisine transfer detayları yazalım arkadaşlar. Bunun içerisine de div nokta card body diyelim. Çok güzel. Body'mizin içerisine şunu bir koyalım bakalım nasıl olacak. Ne kadar berbat bir tasarımcıyım görüyorsunuz. Şu div'i bir kaldır. Div kaldır kaldır. Kaldır, buna gerek yok. Buna da gerek yok. Çok güzel. Şuraya gel. Hmm. Şöyle bir şuradan bir on iki yapalım bunu. Tamam. Şuradan da gel.
T beş D. Tamam. Biraz daha şık bir görünüm elde etmiş olduk. Şimdi bana ne gerekmiyor? Ee, şu sol tarafta özellikler, burada detaylar, şu ikisi gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden table'ı bir açalım. Diyelim ki senin bazı gereksiz yerlerin var. Şu ikisi. Şuradan T R taglerinin tamamını bir alalım. Şu ikisi kalsın. Yani örnek veriyorum şu şekilde. Burada transfer yapan kişi, burada adresi gibi. Ee, key diyelim. Buna da value diyelim arkadaşlar. Döngüye sokacağımız yer burası olsun. Şimdi biz ne yaptık? Zaten burada datamızı aldık. Datamızı aldık. Şuraya da gelelim. Ee, data diyelim. Return diyelim arkadaşlar. Bunun içerisine de şundan virgülünü koyalım. Diyelim ki transfer. Bu bir obje zaten, bize gelen bir obje. Ne yapalım bunu da? This nokta transfer eşittir data dediğimiz zaman datamız da ne olacak? Buraya gelecek. Şunları bir kapatalım. GitHub'a göndermişiz son videomuzun kayıtlarını. Hani herhangi bir sorun olursa GitHub'tan almak adına. Şunu da bir kapatalım. Detail view. Burada bir döngümüz olacak. Bu döngünün içerisine de geleceğiz. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki sen burada bir dön arkadaş. Neyde döneceksin sen? Data v for e, transfer pardon. Transfer. Şimdi bir dakika, v for transfer. Ha, pardon pardon çok özür, item in. Ya bazen editörde de takılıyorum. Bak e, ben hata yaptığım zaman ne oluyor? En azından beni uyarıyor. Transfer diyorum. Buradan da ne diyelim? Bizim benzersiz neyimiz var? E, gerçi burada bir transition kullanmayacağız ama yine de biz key yapalım. Benzersiz olması gerekiyor I D'nin arkadaşlar. Ne diyelim buna da? Item nokta hash vardır galiba. Diyelim. Bakın. Evet. Bayağısını getirdi. Yalnız yanlış yere yaptık bunu galiba biz. Evet. <laughs> Hydra yaptık arkadaşlar. Key value şuraya yapacağız. Aynen. Şimdi oldu. Yani ne yapacağız? Bu tabloda da artık transfer detaylarımızı göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir de ee, hmm, buna da ne yapalım? Row diyelim. Bu bizim I D diyelim. Tablo yükseklik diyelim. Tablomuza da bir yükseklik verelim. Oo.
Min height diyelim. dokuz yüz piksel. Max height diyelim. O az bile vermişiz. bin yapalım biz o zaman onu. Yeter. Verilerimizi göreceğiz. Şimdi doğal olarak ben ne görmek istiyorum? Ee, sonraki videoda devam edelim.